Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz M S P'de bir artbook çekilişi yapmıştım. yirmi beş Ocak'ta açıklanacak demiştim. Şu an yirmi beş Ocak'tayız. Şu an video ile birlikte açıklamak istiyorum, haksızlık olmasın diye. Ee, yani isimleri böyle tek tek alacağım. Pelin boşluk soru işareti. Böyle tek tek yazacağım isimleri. Burada ben videoyu hızlandıracağım arkadaşlar. Siz hızlı bir şekilde izlersiniz. Sonra yavaşlatmam gereken yerde yavaşlatırım zaten. Ee, bu arada e, kanalımda hala bir çekiliş daha devam ediyor. Ee, neydi ismi? Geometrik top çekilişi. Onu da videosu kanalda yüz elli like'da açıklayacağım. Gidip o çekilişe de katılabilirsiniz. Neyse, ben isimleri ararken size de güzel bir şarkıyla iyi izlemeler. Hadi görüşürüz. Hemen iki dakika sonra.
Arkadaşlar bitirdim hepsini. yüz otuz altı yorumu aldım. Şu şekil. E, şu kayıtta mıyım ben? Ha, kayıttayım. Şu şekil bakın hepsini aldım. Herkesin ismini aldım böyle. Elimden geldiğince. Umarım hakka falan girmemişimdir arkadaşlar. Vallahi hakkınızı helal edin gerçekten. Elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Peki diğer çekiliş şartlarımız nelerdi? YouTube kanalıma abone olmak, Artbook'la abone olmak, yoruma katılıyorum yazmak. Tamam, başka şartımız yokmuş zaten. Şimdi üç tane drip cap verecektim. Buradan üç adet kişiyi seçip üçüne de drip cap'i vereceğiz. <clears throat> Pardon. Çekilişi başlattım. Şu an ilk drip cap'i kazanan kişiyi belirleyeceğiz. Biraz dönmesini istiyorum çünkü çok kişi var biliyorsunuz. Yani sizlerin önünde yaptım. Umarım haksızlık olmamıştır. Çekilişi durdurdum. İlk drip'i kazanan kişi T R K yirmi bir. Bunu şöyle şuraya not alayım. Tamam. İkinci drip'i kazanan kişiye bakıyoruz. Biraz dönmesini bekliyorum. Durdurdum. İkinci drip cap'i kazanan kişi Elite bir. Şöyle bunu da aldım. Üçüncüyü kazanan kişi kim? Onu belirliyoruz şu an. Sonuncu. Öldüm ya. Vallahi ne kadar zormuş artbook'la yapmak. Durdurdum. Üçüncü drip'i kazanan kişi sıfır bir siyah sıfır bir K. Bu isimlerin tamamı değil tabi, yorumda tamam gözükmediği için. <clears throat> Şimdi yorumlardan T R K yirmi bir adlı kişiyi bulacağım. T R K yirmi bir.
Ya yine buradan başla. Öldüm, gerçekten çok zormuş ya. Heh, T R K yirmi bir. Bu arkadaşımız kazandı arkadaşlar. yirmi iki level. Şöyle M S P durumuna da yazayım. Artbook'ta yapmış olduğum çekilişi sen kazandın. Hayırlı olsun. Dripin. Tamam. Şimdi arkadaşımıza drip vereceğiz. Bir hediye ver. Bakalım şöyle. Şöyle ben şu an hediyeye alıyorum. Neyse, YouTube'da yapılan çekilişler daha kolay arkadaşlar. İki tık yapıyorsun, çekiyor. Burada ben tek tek yazdım, öldüm. Gerçekten öldüm ya. Yemin ederim var ya, bir ara dedim ya boş ver falan fistan, YouTube'da tekrarlarsın falan yaptım böyle ama haksızlık olacağı için hakkınıza da girmek istemiyorum. Yani umarım adaletli davranmışımdır. Bu kadar kusura bakmayın davranmadıysam. Eğer elimden geldiğince davranmaya çalıştım. Bu arkadaşımıza verdik. İkinci kazanan Elite bir. Elite bir diye birisi olacak. Benim Elite bir diye birisi. Elite bir. Şimdi bir de buradan isim bulması var. Elite bir. Elite bir. Elite bir. Nerede ya? Düşünsene öyle bir yorum yokmuş. Kafayı yerim. Elite bir. Heh, bu. Kazanan diğer arkadaşımız bu. Buna da hemen dripini verelim. Hemen ziyaretçi duvarına da yazayım. Artbook'ta yapmış olduğum çekilişi sen kazandın. Dripin verildi. Hayırlı olsun. Oo, ben yazdım bitirdim. Daha kendiliğinden yazıyor şu an. Ben yazmıyorum. Ellerim boşlukta. <laughs> Tamam. Hadi be. Bit. Tamam. Oyun da kastı haklı olarak, anladın mı?
Buna da bir tane drip cap bulmamız lazım. Şöyle. Bu arada videoyu izleyen kazanan arkadaşlar yorumlara da yazarsa, yani evet verildi falan diye <laughs> şey yapın. Videoda veriyorum zaten, sorun olmaz da. Şöyle drip bulmaya çalışıyorum şu an. Ben la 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 la. Evet. Bu drip cap'i de verdik. Bunu da verdik. Diğer kişi kim? sıfır bir siyah sıfır bir K. Tamam, onu da hemen bulup verelim. Bu kim acaba? Şöyle hemen yorumlarına gidelim. Hadi be. E niye girmiyor? <laughs> Yorumlar nerede? Şöyle kapatayım, şunu tekrar açayım. Hani? Heh. Neydi? sıfır bir siyah sıfır bir K. Öyle bir isim bulacağız. Umarım hemen bulurum ya. sıfır bir siyah. Şöyle arıyorum. Neredesin? Neredesin sen? Neredesin? Buraya gel. Hmm. Bu arada arkadaşlar ben arkadaşımızı ararken açıklama kısmında M S P sitemin linki var. Lütfen siteme gidip yazılarımı okumayı unutmayın. Teşekkür ederim. sıfır bir ile başlayacak. Heh. Ha buldum. Dur. Hayır hayır hayır. Heh. sıfır bir sıfır bir K. İsminin tamamı da Kader'miş. Siyah Kader. Kader. yedi levelmiş. Artbook'ta yapmış olduğum çekilişi sen kazandın. Drip'in verildi. Hayırlı olsun. Olsun.
Hayırlı boşluk olsun. Tamam. Hem bu arkadaşımıza da drip verelim. Sonra bitmiş oluyor. Hadi bakayım, bunu da hemen seriden bulursak inş, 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 inş. Benim bu derdim ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda. Kırılmış her yanım kaybolur zamanla saçlarında, gözlerin sokaklarda, sebebi isyana aşka. Hmm, neredesin? Neredesin? Allah bela. <laughs> Hayır hayır, şaka şaka. Hemen dripe dedim Allah bela diye. Drip cap neredesin? Drip cap. Drip cap. Drip cap. Drip cap. Drip Captain. Captain America. Captain ne yaptın? Captain. Lay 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 lay. Ya ben şu drip short'u vereyim ya. Drip short'la şapka, bence şort daha güzeldir. Hem kız hem de kız şortu vereceğim yani. <laughs> Neyse, drip cap arayalım bakalım. Drip cap arıyoruz. Drip cap arıyoruz. Drip cap. Drip cap. Lay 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 lay. Hmm. Bazen bu hediyeler arasında drip bulmak o kadar zor ki. İşte sizden ondan hah, bir tane buldum. Heh. Bu arkadaşımıza da dripini verdim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi hemen bir artbook şeyi açıklandı diye bir şey yapayım. Onu mu düzelteyim? Dur. Oraya ben nasıl şey yapabilirim? Ha, şunun üzerinde değişiklik yapabilirim değil mi? Bir dakika. Hayır. Benim buna girdim. Buradan açıklandı yazabiliyor muyum? Heh, açıkla yazabiliyorum. Text. Şunu koyayım. Açıklandı. Açıklandı.
Ha, bunu böyle yazmayalım, dur. Bunu silelim. <laughs> Bu olmaz. Şunu silelim, şunu yapalım. Açıklandı. YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz videoyu. Tamam. Bunu nereye koyayım? Şuraya olmaz. Şurası da olmaz. Bu rengini de bari sarı marı yaparım. Dikkat çeksin değil mi? Şöyle sarı yapayım. Ne dikkat çeker ama. Sarı güzel olmadı mı? Sarı olmadı pek, dur. Tamam. Bu olsun. Mor mu ne rengi bir şey. Tamam, bunu da bu şekil kaydedelim. Açıklandığını herkes görmüş olur. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çekiliş böyleydi. Kanalımda e, bir tane geometrik top çekilişi yapıyorum. yüz elli like olmak üzere. O da en son doksan like falandı. Haberiniz olsun. Ona da katılmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.